Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Emel Sayın, önceki gün Etiler'de bir alışveriş merkezi çıkışı görüntülendi. Emel Sayın, eski aşkı Tarık Akan hakkında konuştu. Tarık Akan'ın beşinci ölüm yıl dönümü nedeniyle duygu ve düşüncelerini ifade eden Emel Sayın, "Tarık Akan'ı kaybettiğime hala inanamıyorum. Yeri kolay kolay dolmayacak bir isim. O her zaman aklımda. Onu hiç unutmayacağım" şeklinde konuştu. Tarık Akan'ı kaybetmenin kendisine çok zor geldiğini itiraf eden sanatçı, "Tarık ile apayrı bir durumdu bizimkisi. Bir duygusal bağ vardı. Tarık'ı kaybetmek çok zor geldi bana" dedi. Emel Sayın'ın Tarık Akan hakkında konuştuğu sırada gözlerinin dolması ise dikkatlerden kaçmadı. Akciğer kanseri olan Tarık Akan, on altı Eylül iki bin on altı tarihinde hayata gözlerini yummuştu. Tarık Akan bir defasında kriterlerini biraz yumuşatacak ve Sayın'la olan aşkını anlatacaktı. "Hep aşık delikanlıyı oynamıştım ama aşkı yaşayamamıştım. Sonunda sırılsıklam aşık oldum. Önce aramızdaki elektriğe engel olmaya çalıştık. Hele o çok direndi. Ancak aşka set çekilmiyor. Tam dört sene sürdü" demişti. Emel Sayın da Tarık Akan'ı doğruladı ve ondan sonra hiç aşk yaşamadım demişti.